Evet, enflasyonun çok ağır etkilerini yaşayarak e, bitirmeye hazırlanıyoruz. iki bin yirmi beşe, iki bin yirmi altıya yönelik hem yıl sonu hem iki bin yirmi altıya yönelik hedefler elbette konuşuluyor. E, önce Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in e, açıklamalarını getirelim ekranlara. Londra'da düzenlenen bir programda konuştu. Ee, özellikle enflasyona ilişkin vurguları önemli, bir düşüş sürecinde olduğunu söyledi Sayın Mehmet Şimşek. Enflasyonun yüzde otuz bir olarak işaret etti yıl sonu enflasyonunu, e, oranını. iki bin yirmi altıya yönelik enflasyon hedefi de yüzde yirmi ve altı dedi. iki bin yirmi yediye ilişkin konuşurken de hedef tek haneli rakamlara indirmek enflasyonu dedi. Yani iki bin yirmi altıda yüzde yirmi ve altı, iki bin yirmi yediyi tarihler gösterdiğinde de tek haneli rakam enflasyon hedefimiz sevgili izleyiciler. Bütçede disiplinin sağlandığını söyledi. Cari harcamaların yüzde otuz oranında azaldığını aktardı. Türkiye'nin risk priminin yedi yüzden iki yüz kırk baz puanın altına indiği vurgusunu yaptı. Ee, bir diğer açıklamada da sevgili açıklamada sevgili izleyiciler Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'dan geldi. Yine hem enflasyon hem de para politikası görünümüne ilişkin açıklamaları, dezenflasyonun sürdüğünü ama daha yavaş bir hızda devam ettiğini vurguladı. Olumsuz hava koşullarının gıda fiyatlarını artırdığını söyledi Sayın Karahan. Giyim grubunda güçlü mevsimsel etkiler görüldüğünü, kira enflasyonundaki yavaşlamanın sürdüğünü aktardı. Enflasyon beklentilerine ilişkin bir iyileşme var ama hala yüksek olduğunu aktardı ve söyledi. Piyasalarda karamsarlığın azaldığını, sıkı para politikasının dezenflasyonu desteklediği bilgisini de paylaştı. Hem Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın hem de bir taraftan Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarını getirdik ekranlara. Tabii özellikle dediğimiz gibi enflasyonun çok yoğun etkileriyle geçirdik iki bin yirmi beş yılını. Özellikle iki bin yirmi beş biterken yüzde otuz bir civarına ineceğini ve iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi hedeflerini de açıklaması açısından son derece önemliydi. Her iki değerli ismin yaptığı açıklamalar sevgili izleyiciler.